Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Hesap Kurdu sayesinde en uygun konut kredi faiz oranı hangi bankada ve hangi bankada daha uygun oranlar var, nasıl konut kredisine başvurabiliriz bunu göreceğiz. Evet arkadaşlar, bir önceki videolarımda hesapkurdu nokta com ile ilgili bilgiler vermiştim. Hesapkurdu nokta com'u kullanarak kredi kartı ve kredi başvurusunda nasıl gerçekleşebilir bunu göstermiş oldum. Bugünkü videomda da konut kredisi işlemini kısaca sizlere anlatacağım. Konut kredisi çekerken hangi bankanın oranı daha uygun, konut kredisinde hangi bankanın faiz oranı ve ödeme kolaylığı bizlere uygun ise bunu göreceğiz ve bize uygun konut kredisine nasıl başvurabiliriz bunu anlatacağım. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle yapmanız gereken işlem hesapkurdu nokta com adresine giriş yapmak. Hesapkurdu nokta com adresine giriş yaptıktan sonra alt tarafta banka kısmında konut kredisine bir tane tıklamanız gerekiyor. Konut kredisine bir tane tıkladıktan sonra çekeceğiniz konut kredisi tutarını alt tarafta yazıyorsunuz. Ne kadar kredi tutarı çekmek istiyorsunuz? Diyelim ki yüz elli bin T L konut kredisi çekmek istiyorsunuz. Sağ tarafta vade kısmına kaç yıl vade şeklinde ödeme yapmak istiyorsanız onu seçebiliyorsunuz. Diyelim ki on yıl yüz yirmi ay vadeye göre bir konut kredisi hesaplaması gerçekleştirmek istiyorum. O halde kredi tutarıma yüz elli bin T L, vadeye de on yıl yüz yirmi ay seçeneğini seçiyorum. Ardından konut kredisi hesaplamaya bir tane tıklıyorum ve sistem yaklaşık bana on yedi tane teklif sunuyor. Üst tarafta da görüyorsunuz yüz yirmi ay vadeli yüz elli bin T L kredi için aylık taksitlere göre sıralanmış on yedi tane teklifiniz bulunmaktadır diyor. Şimdi burayı biraz inceleyelim. Türkiye Finans yüz elli bin T L yüz yirmi ay vadeye göre konut kredisi yaklaşık iki yüz otuz dört bin iki yüz otuz T L olurken ziraat katılımda ise iki yüz yirmi sekiz bin iki yüz altmış yedi T L oranını yakalıyoruz. Üst tarafta Türkiye Finans'ın çıkmasındaki sebep, burada da sağ tarafta görüyorsunuz sponsor konum seçeneğini. E, Türkiye Finans reklam kullanarak kendini en üstte tutuyor. E, fakat burada faiz oranlarını görebiliyoruz. En uygun faiz şu anda ziraat katılımında sıfır yetmiş dörtte devam ederken yine aynı şekilde vakıf katılımda da sıfır yetmiş dört, normal Ziraat Bankası'nda da sıfır yetmiş dört şeklinde devam ediyor. Diyelim ki Ziraat Bankası'ndaki sıfır yetmiş dörtlük konut kredisinin detaylarını görmek istiyorum. O halde sağ tarafta kredi detayına bir tane tıklıyorum. Kredi detayına tıkladıktan sonra banka ismimiz Ziraat Katılım, kredi adımız da konut finansmanıymış. Kredi açıklamasına baktığımızda birinci el sıfır konutlar için azami on iki ay ödemesiz dönemli on beş yıla kadar vade aylık sıfır altmış dört, ikinci el konutlar için ise sıfır yetmiş dört faiz oranı sunulmaktadır diyor.
Oran türüne geldiğimizde sabit oranlı eşit ödemeli diyor. Yine detay bilgilerine tıklayıp detaylarda görebiliyoruz. Yine finanse edebilir tutar beş yüz T L'den yedi yüz elli milyon T L'ye kadar başvuru yapabiliyoruz. İzin verilen kredi vadesi ise bir ayla yüz seksen ay arasında değişiklik gösteriyor. Hesap açılış gerekli mi? Evet. Buradaki seçenek de şu. Ziraat Bankası'nda kredi kullanmak istiyorsanız otomatikman hesap açmakta zorundasınız. Alt tarafa biraz indiğimizde toplam masraflarımızı görebiliyoruz. Toplam masrafımız üç bin altı yüz altmış sekiz T L, kredi tahsil ücretimiz yedi yüz elli T L, ekspertiz ücreti beş yüz elli T L, yine taşınamaz rehin ücreti yani ipotek ücreti de yüz on sekiz T L olduğunu görüyoruz. Alt tarafa indiğimizde notlarda yine alt tarafta konut sigortasında herhangi bir te-, para almıyor, DASK'ı almıyor ve herhangi bir sigorta ücreti de bulunuyor. Yine alt tarafta krediyi erken kapatma cezası gibi, kredi kullanım için temin edilen teminat gibi seçenekler de var. Bizim için burada önemli olan alt kısım hesap kurdu ne diyor? Banka ekspertiz masrafını ekspertiz işlemi öncesinde talep edecek. Kredi kullandırılmasa da ödenen ekspertiz masrafı iade etmeyecektir diyor. Yani diyelim ki siz ziraat katılımdan kredi başvurusunda, konut kredisi başvurusunda bulunacaksınız. Öncelikle ekspertiz gelip alacağınız konutun incelemesini yapıyor ve böylelikle de size çekebileceğiniz maksimum tutarı söylüyor. Diyelim ki ekspertiz geldi ve siz yüz elli bin T L konut kredisinde bulunurken eksperin vermiş olduğu rapora göre en fazla yüz bin T L çekmenize müsaade oldu. E, siz de krediyi çekmekten vazgeçtiniz. E, ne oluyor? Burada ekspertize vermiş olduğunuz ücreti geri alamıyorsunuz. E, eksper parası otomatikmen cebinizden çıkmış oluyor. Yine burada sağ tarafta ödeme planına tıkladıktan sonra yüz elli bin T L'ye sıfır nokta yetmiş dört faiz oranıyla on yıla istinaden ödeme planımızı burada görmüş oluyoruz. Birinci taksitimize biz bin sekiz yüz doksan T L taksit öderken ana paramızdan ne kadar ödendiği, ödenen kar payı yani kar payı derken faiz oranından bahsediyor. İlk taksitimizde bin yüz on T L faiz ödemiş oluyoruz. Zaten daha önceden kredi kullanan kişiler bilir. Banka ilk önce faiz tutarını düşer, daha sonra da kredinin ana parasından düşüşler başlar. Bu ziraat katılımın özellikleriydi. Kapatıyorum. İniyorum. Mesela burada bir de vakıf katılımın özelliklerine bakalım. Yine kredi detayı diyorum. Genel bilgilere geldiğimde burada vakıf katılımla ilgili kredi bilgileri söz konusu. Burada mesela taşınamaz rehin ücreti, ipotek ücreti ziraat katılımında, ziraat katılımında yüz on dört T L iken Burada iki yüz bir T L şeklinde değişiklik gösterebiliyor. İşte bu hesapkurdu nokta com'un en avantajlı olan kısmı da bu. Diğer bütün bankalardaki kredi ücretleriyle ve faiz oranlarıyla kıyaslama yaparak size en uygun krediyi veya kredi kartını görebiliyor ve başvurabiliyorsunuz. Buradaki kredi bilgilerine baktıktan sonra yine sağ tarafta ödeme planına gelip ödeme planını inceleyip buna göre de yolunuzu çizebilirsiniz. Diyelim ki arkadaşlar biz vakıf katılımdan konut kredisini çekmeye karar verdik. O halde yapmanız gereken işlem direkt buradayken devam et butonuna bir tane tıklamak. Devam et dedikten sonra buraya isim, soy isim, T C kimlik numarası gibi bilgileri girmek zorundasınız. Mesela hemen girelim. Burada e, kredi arama durumunda aciliyeti bildirebilir. Birkaç hafta içerisinde veya fiyat araştırıyorum şeklinde de işaretleyebilirsiniz. Buradaki evin değerini giriyorsunuz. Ne kadar evinizin değeri diyelim ki iki yüz bin T L. Aylık gelir tutarınızı giriyorsunuz ve ardından hemen başvur diyorsunuz. Hemen başvur dedikten sonra direkt sizi vakıf katılımın sitesine yönlendiriyor ve burada alt tarafta örnek fiyatlandırmayı görüyorsunuz. Fakat burada gerekli belgeler istiyor sizden konut kredisi için. Diyor ki başvuru formunu getirmeniz gerekiyor. Nüfus cüzdanı ve sürücü belgesi veya pasaportun fotokopisi, kişinin çalışma durumunu gösteren gelir belgesi, şubece istenilen diğer belgeler gibi belgeleri istiyor ve krediyi çekmek için de sizi şubeye davet ediyor. Direkt gelelim burada Ziraat Bankası'na devam et diyelim. Bakalım Ziraat Bankası bizden şubeye gelmemizi isteyecek mi? Evet, Ziraat Bankası'na geldiğimizde konut kredi başvuru ekranı otomatikmen geliyor. Yine buraya T C kimlik numaranızı, cep telefon numaranızı, çekeceğiniz kredinin vadesini veya tutarını girip gelir belgenizi ve konutun bedelini girip güvenlik kodunu girip gönderdikten sonra internet üzerinden konut kredisinin ön başvurusunu yapmış oluyorsunuz ve tarafınıza gönderilen bilgilendirme mesajına göre hareket edip şubeye gidip kredi işlemini devam ettirebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da hesap kurdu aracılığıyla en uygun konut kredisine nasıl başvurabiliriz bunu görmüş olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.